Bir yandan saldırılar, bir yandan abluka ve kısıtlamalar. Gazze'de 7'den 70'e herkesin hayatı tehlikede. Birleşmiş Milletler ise İsrail'in insani yardım yüklü 100 tırın Gazze'ye girişine onay verdiğini duyurdu. Gözler sınır hattına çevrilmişken İsrail Gazze şeridine yine yoğun saldırılarını sürdürdü. Cumartesi gününden bu yana İsrail saldırılarında hayatını kaybedenlerin sayısının 300'ü aştığı belirtiliyor.
48 saat içinde daha fazla yardım ulaştırılamazsa Gazze'de 14 bin bebek ölebilir. Bu uyarı Birleşmiş Milletler'den geldi. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları ve kısıtlamaları sürerken Birleşmiş Milletler 100 yardım tırının daha Gazze'ye ulaşması için onay alındığını duyurdu. Ancak bu da Gazze için yeterli değil. Zira İsrail geçişlerde karmaşık bir transfer süreci uyguluyor. 11 hafta sonra onay verdiği ilk insani yardım konvoyunda 9 tır bulunuyordu. Ancak sadece 5'i bölgeye giriş yapabildi. Yardım görevlileri günlük en az 500 tıra ihtiyaç olduğunu söylüyor. Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu UNICEF'te tüm Gazze'nin kıtlık riskiyle karşı karşıya olduğu uyarısı yapıyor. Gözler insani yardım taşıyan tırlardayken İsrail'in bölgeye saldırıları da sürdü. İsrail ordusu Gazze'nin kuzeyinde Beyt Lahiya kasabasında bulunan Endonezya Hastanesi'ndeki jeneratörleri bombaladı. Bombardıman sonrası yangın büyük hasara yol açtı. İsrail ordusunun hedefinde yerinden edilen Filistinliler, bu kişilerin sığındığı okullar, çadırlar ve evleri bombalanan siviller de var. Saldırılarda onlarca kişi yaşamını yitirdi. İsrail'in Han Yunus'ta geniş bir bölgeye saldırı tehdidinin ardından Filistinliler de bir kez daha yola düştü. Filistinliler Han Yunus'un doğusundaki Beni Süheyla ve Abasan dahil birçok bölgeyi terk ederek güvenli yerlere göç etmeye çalışıyor. Tüm bunların yanı sıra ateşkes görüşmeleri de bir kez daha sekteye uğradı. Açıklamayı Katar Başbakanı Muhammed bin Abdurrahman El Thani yaptı. Katar Başbakanı, Doha'da yapılan ateşkes görüşmelerinin taraflar arasındaki temel farklılıklar nedeniyle bir sonuca ulaşamadığını duyurdu.